Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Özlem Yağmur Şen. Bugün asitler ve bazlardan bahsedeceğiz sizinle. Zaten günlük hayatımızda da bol bol karşılaştığımız, e, konular bunlar. E, gördüğümüz her türlü maddenin belli özellikleri vardır. Asit, baz, tuz gibi. Biz de bunların ne olduğundan ve örneklendirmelerinden bahsetmiş olacağız bu dersimizde. Öncelikle asitler ve bazlar dedik ya, asitlerin özellikleriyle başlayalım. Asitler suda çözündüklerinde hidrojen iyonu çıkarırlar ortaya ve biz bu iyonlara, iyonları veriyorlarsa biz bu maddelere asitler diyoruz. Örnek olarak da hidroklorik asit çözeltisi olarak vermişiz. Hidroklorik asit çözeltisi H C L şeklinde gösterilir ve suda çözündüğünde alttaki denklemden de gördüğünüz gibi hidrojen ve klor olarak, yani H ve C L olarak ikiye ayrılır. Asitlerin suda çözünmesine başka örnekler verecek olursak hidroklorik asitten bahsetmiştik. Bu arada sembolize edilmiş olarak verilen bu harfleri, bileşikleri lütfen isim olarak ezberlemeye özen gösterin. Sınavda karşınıza çıktığınızda belki eşleştirme olarak da gelebilir. Bu sebeple adını ve sembolünü bilmek durumundasınız. Hidroklorik asitten bahsettik demiştim. Suda çözündüğünde hidrojen ve klor olarak ortaya çıkıyordu. Sülfürik asit H iki S O dört olarak yazılıyor ve suda iki tane hidrojen ve sülfat S O dört olarak ortaya çıkmış oluyor. Nitrik asit H N O üç suda çözündüğünde ne olacak? Sanki hidrojenden kesiyormuşuz gibi düşünün. Neden? Çünkü sudayken hidrojen iyonu veriyorsa eğer dışarıya doğru ne yapacak? Hidrojenler ayrılacak gördüğünüz gibi. Bakın sol tarafta hidrojenler dururken diğer tarafta tamamıyla o denklemde geriye kalanlar bulunuyor. Yani mesela nitrik asit H N O üç dedik ya, H'ı keseceğiz buradan, geriye ne kaldı? N O üç kaldı. Onu yazacağım diğer tarafına. Yani hidrojenle diğer bölgedeki kısmını ayırıyorum. Suda çözündüğünde bu sonuçları verir diyorum. Alt tarafta da diğer örneklerim var. Asetik asit C H üç C O O H, ne yaptım? Hidrojeni kestim. O zaman asit olduğunu anlayacağım hidrojen çıkışı olduğu için. Karbonik asit H iki C O üç, fosforik asit de H üç P O dört olarak karşıma çıkacak. Sulu çözeltileri asitlerin elektrik akımını iletir özelliktedir arkadaşlar ve tatları ekşidir. Yani ben iletkenlik istiyorsam asiti sulandırarak, sulu çözeltisini alarak iletkenliği sağlayabilirim. Tatları ekşidir diyorsam altta gördüğüm görsellerde limon ve portakalı vermişiz. Gördüğünüz gibi limonu yediğinizde çoğu insanın ağzı yüzü ekşir ya. Neden? Ekşi olduğu için. E o zaman ben tadı ekşiyse ne diyeceğim? Tabii ki asittir diyeceğim.
Asitler ayraç adı verilen bazı maddelerin rengini değiştirirler. Mesela şöyle düşünün. Bir kabın içerisinde bir sıvı var. Onun içerisine ayracı daldıracağım. Belli renkleri var. Onlardan, o skaladan zaten bahsedeceğiz. O rengi alıyorsa asit, şu rengi alıyorsa baz. Aman renk almıyorsa nötrdür diyebileceğiz. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Mavi turnusol kağıdı bir ayraçtır. Eğer bir asitin içerisine batırılırsa ne renk verir? Kırmızı renk verir. Yani mavi, mavi turnusol kağıdı kırmızı renge döner asitlerde diyeceğim. Mermer ve metal yüzeyleri aşındırırlar. Yani ben o zaman bir asiti saklamak istiyorsam metal bir şeyin içerisinde ya da mermer bir şeyin içerisinde saklamayacağım. Çünkü onu aşındırır, kabına zarar verir diyeceğim. Metaller ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. O zaman metallerin içerisinde de yine saklamıyoruz. Yapısında hidrojen bulunmasa bile, çünkü diyorduk ya hani hidrojen çıkarıyor dışarıya diye, o zaman asit olduğunu anlıyorduk diye, ama çoğu şey öyle değil. Sadece hidrojen çıkardığında asittir demiyoruz. Bazı gazlar, bazı maddeler var ki içerisinde hidrojen olmadığı halde belli bir şeyle etkileştiğinde asitik bir özellik ortaya çıkartır. Bana da burada anlatmak istediği bu. Yapısında hidrojen bulunmasa bile suda çözündüklerinde hidrojen iyonu oluşumuna neden olan bazı ametaller asidik özellik gösterirler ve bunlar aynı zamanda asit yağmuru oluşumuna sebep olurlar. Zaten bahsedeceğiz asit yağmurunun da ne olduğundan. Asit yağmurunu oluşturan üç tane ana gazımız var aslında. O şekilde düşünelim. İnsanlar fabrikalar kuruyorlar, araçlarından egzoz dumanları çıkarıyorlar. Bu çıkardıkları dumanlar ne olarak çıkıyor? Karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit olarak. Yani C O iki karbondioksit, N O iki azot dioksit, S O iki de kükürt dioksit olarak çıkıyor. Bunlar belli tepkimelere girdiğinde bize asidik olarak geri dönmüş oluyor. İçerisinde hidrojen var mı? Yok. Ama asit özellik gösterir diyeceğiz. Bana bütün anlatmak istediği o aslında. Peki günlük hayatta kullanılan asitler nelerdir? Yediğim, içtiğim, elimi değdiğim, dokunduğum ve gördüğüm neler var? Sirke, limon, gazlı içecekler, yoğurt, portakal, domates, nar, akü sıvısı, araçlarda kullandığımız akü sıvısı, kahve, yağmur suyu. Tabii yağmur suyunun belli asitlik dereceleri var. Sadece, e, asitlik düzeyi arttığı zaman da asidik olabiliyor ama genelde asidiktir. Aspirin, süt ve çeşitli meyveler, mesela üzüm, elma, çilek gibi çeşitli meyveler de asitik özelliktedir.
Şimdi maddeler vermişiz. Bu tabloda karşısında da içerdiği asitleri yazmışız. Bunlardan önemli olan birkaç tanesi var. Sorularda da yine karşınıza çıkabilecektir. Elmada mesela malik asit olduğunu unutmuyorsunuz. Limonda sitrik asit, yoğurt, süt, onun gibi türevleri olan, sütün yoğurdun türevi olan maddelerde laktik asit. Zaten yeni sütler çıktı bilirsiniz, laktozsuz süt derler. Yani laktoz barındırmayan. Laktik asit oradan aklınıza gelsin. Laktoz laktik asitten aklınıza gelsin. Çilek folik asit barındırır. Aynı zamanda önemli olan bir de sirke asetik asittir. Onun dışında çok fazla karşınıza çıkacağını düşünmüyorum ama bunları bilirseniz çok çok işinize yarayacaktır. Bir diğer başlığım bazların özellikleri. Asitlerden bahsettik. Peki bu baz dediğim şey nedir? Özellikleri nelerdir? Günlük hayatımda ne olarak karşımda ben bazları görürüm? Öncelikle suda çözündüklerinde asitler ne veriyordu? Hidrojen iyonu veriyordu. Bazlar ne veriyor? O H yani hidroksit iyonu veriyorlar. Ben bu bileşiklere baz diyorum eğer O H çıkarıyorlarsa. Tabii ki istisnai durumları var. Onlardan da bahsedeceğiz. Fakat şunu bileceksiniz. O H varsa baz, hidrojen varsa asittir. Örneğin sodyum hidroksit demiş. Ben hidroksit açığa çıkarır dedim mi? Dedim. E hidroksit var mı burada? Var. O zaman sodyum hidroksit bir bazdır. Peki sodyum hidroksit nasıl yazılır? Sodyum zaten element tablosundan bildiğiniz gibi Na yani Na olarak yazılıyor. Hidroksit de az önce öğrendiğimiz gibi O H olarak yazılıyor. Birleştiğim zaman N A O H ortaya çıkmış oluyor. Asitlerde demiştim ya hani hidrojen açığa çıkıyordu. O yüzden hidrojenden kesiyorduk buradaki bileşikleri. Burada da nereden keseceğiz? Hidrojenden değil de baz olduğu için hidroksitten keseceğiz. Yani şu hidroksiti kapatacağım. Geriye ne kaldı? Sodyum kaldı. O sebeple sodyum artı O H olarak karşıma çıkacak. Yine bazların suda çözündükleri hali asitlerde ne demiştim? Hidrojeni ayırıyordum. Geri kalan kısmını bir bölgeye, hidrojeni bir bölgeye yazıyordum. Bazlarda da O H'ı bir bölgeye, geri kalan bölgeyi de başka bir bölgeye yazacağım. Yani sodyum hidro-, hidroksitten zaten bahsetmiştik. N A O H'tı. O H'tan ayırdım. Na artı O H oldu suda çözündüğünde. Potasyum hidroksit için O H'ı ayırıyorum. O H'ı sildim. O H artı ne kaldı? K yani potasyum kaldı. Yine lityum hidroksit, magnezyum hidroksit ve kalsiyum hidroksitte de aynı şeyleri göreceğim. O H'la diğer elementi ayıracağım. Suda çözünmüş halini iyonlaşmış bir şekilde bulmuş olacağım.
Yine bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Asitlerde de iletirdi hatırlarsanız. Tatları acıdır demiş. Örnek olarak da şampuanı vermiş. Duş alıyorsunuz, gözünüze şampuan kaçtığında ya da ağzınıza yanlışlıkla şampuanın köpüğü girdiğinde ne olacak? Acı bir tat almış olacağız, öyle değil mi? Ve bu aslında zararlı da bir şey. O zaman bazlar hem zararlı olabiliyor hem de tatları acı olabiliyor. Bunu unutmuyorsunuz. Cam ve porselen yüzeyleri aşındırır demiş. Şöyle düşünün, yeni bir takım bardak almış aileniz, anneniz. Makineye koyuyor, bulaşık makinesine. Koyduğu zaman çıkardığında evet ilk başlarda parlak ama bir ay geçiyor, iki ay geçiyor. Artık yeni halinden eski haline doğru bir süreç başlıyor. Oradaki bardak, oradaki tabak porselen ve cam olan ne yapıyor? Eskimeye başlıyor. Parlaklığı azalmış oluyor. Cam eskiyor, matlaşıyor. Neden? Çünkü kullanılan oradaki bulaşık deterjanı ne özellikte? Baz özellikte. Bazlar da camlara ve porselenlere zarar verir. O sebeple oradaki maddeler, o yıkanan maddeler, malzemeler de eskimeye başlayacaktır. Bazlar, ayraç adı verilen bazı maddelerin rengini değiştirirler asitlerde olduğu gibi. Mesela asitlerde ne yapmıştık? Turnusol kağıdını batırmıştık sıvıya, kırmızı renk vermişti. Bazlar ne yapıyor? Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çeviriyor. Ben o zaman mavi görüyorsam bazdır, asit görüyorsam kırmızıdır diyebilirim. Ama sadece turnusol kağıdı için geçerlidir bu ayraç olarak. Sulu çözeltilerinde ele kayganlık hissi verirmiş. Buna zaten temizlik maddeleri demiştik ya. En çok kullandığımız temizlik maddesi nedir? Sıvı ve katı sabun değil mi? Sürekli elimizi yıkarız, sürekli saçımızı yıkarız ya da şampuandır. Ve bunlar ele kayganlık hissi verir. Hemen bir köpük haline alır, öyle değil mi? Bu sebeple sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verir diye bir başlık varsa sen ona baz özelliktedir diyebileceksin soruda. Şimdi önemli bir notumuz var arkadaşlar. Buraya dikkat ediyorsunuz. İlk olarak yapısında O H bulunan her madde baz değildir. Zaten istisnai durumlar vardır, bahsedeceğiz demiştim ya. İşte burası o. Bakın formülü C iki H beş O H olan madde baz mıdır buraya baktığımda? Bana göre bazdır. Neden? Çünkü O H var. Öyle bir şey söylerseniz yanılırsınız arkadaşlar. İçeriğinde O H olan her madde baz değildir. Bakın C iki H beş baz değil, etil alkoldür demişiz. Alkol özellikteki maddelerde de O ve H bulunabiliyor. Bu sebeple bunu bileceksiniz. C iki H beş O H etil alkoldür, baz değildir.
Bir diğer örneğimiz, sirkede bulunan asetik asitin yapısında O H olmasına rağmen hidrojen iyonu verdiği için asittir. Zaten asetik asit adı üstünde, içeriğinde asit kelimesi geçiyor. Asit olduğunu sen anlıyorsun ama sana eğer sadece formülü verirse C H üç C O O H demiş, öyle değil mi? Oraya baktığımda sonda ne var? O H var. Ben o zaman bazdır mı diyeceğim? Hayır, bazdır demeyeceğim. Bu asittir çünkü suda çözündüğünde hidrojen ayrılmış olacak ve ben onun asit olduğunu, asetik asit olduğunu anlamış olacağım. Bir diğer son notum, bazı maddelerin yapısında O H bulunmadığı halde suda çözündüklerinde suya O H iyonu verebilirler demiş. Mesela amonya örnek vermiş. N H üç olarak gösterilen amonyak baz olarak isimlendiriliyor. Susuz baz olarak isimlendiriliyor ve buradaki cümleme örnek olarak verilebiliyor. Peki bu bazlar günlük hayatımda ne olarak karşıma çıkıyor bir ona bakalım. İlk olarak kullandığımız ilaçlar, mide ilacı, sade çikolata, mayonez, kabartma tozu, kül, cam silme sıvısı, diş macunu, sabun. Ekstradan temizlik materyalleri. Şimdi genel olarak zaten temizlik materyalleri aslında bazdır, birçoğu bazdır. Onlara örnek olarak ne verebiliriz? Çamaşır suyu, amonyak, bulaşık deterjanı, şampuan, Arap sabunu ve sönmüş kireç diyeceğiz. Bunların tadı neydi? Acıydı. Asitlerin tadı neydi? Ekşiydi. Ve günlük hayatımızda sık sık karşımıza çıkan materyaller bunlar. Bir diğer başlığım ayraçlar olacak. Maddelerin asit ve baz özelliği gösterdiğini her zaman duyu organlarımız ile anlayamayız tabii ki. Çünkü zararlı. Yani bütün şampuanı yutup yutup sonra sen aa bu bazmış ya da asitmiş diyemezsin. Asetik asiti karşına alıp ya da kezzabı karşına alıp ay ben şunun bir tadına bakayım da asit mi baz mı anlayayım diyemezsin. O sebeple de bilim insanları ayraç ismini verdikleri, belirteç ismini verdikleri bazı materyaller geliştirmişler ve sadece bunu batırarak ya da içerisine o sıvıyı dökerek, e, renklerine bakılarak asit veya baz olduğunu anlayabilecekleri çalışmalar yapmışlar. Zaten bizim en çok kullanacağımız şu turnusol kağıdı diye bahsettiğimiz şey, en önemlisi turnusol kağıdıdır. Hem, e, masraf olarak azdır hem de kullanım açısından çok daha rahattır. Bakın mesela altta görseller var. Bu görsellerde ilk kabımda Asit, ikinci kabımda ise baz var. Asitin içerisine turnusol kağıdını batırdığımızda bakın ne renk vermiş? Kırmızı bir renk olduğunu görüyorum. Bazın içerisine batırılan turnusol kağıdı ne renk vermiş? Mavi renk vermiş. Yani özelliğe göre renk değiştirmiş diyeceğim. Peki hocam başka ayraç yok mu? Sadece turnusol kağıdını mı gördüm? Soruda başka çıkmayacak mı? Çıkacak. Turnusol kağıdı dışında metil oranj ve fenolftalein denilen bazı ayraçlar da karşımıza çıkacak arkadaşlar. Turnusol kağıdında ne demiştik? Asitler kırmızı, bazlar maviydi. Metil oranjda ne olacak? Asit kırmızıyı gösterecek yine turnusol kağıdı gibi. Fakat baz ne gösterecek? Sarı renk gösterecek. Yine fenolftalein asitlerde renksiz olacak, bazlarda ise pembe renk gösterecek diyeceğiz. Şimdi asitlerin ve bazların özelliklerinden bahsettik. Peki bunların özellikleri, zararları neye göre belirleniyor? Sadece kırmızıysa asit, mavi ise baz mı olacak? Yoksa bunların başka özellikleri de var mı? Onlara bakalım. Kuvvetliliğine bakacağız arkadaşlar. Öncelikle kuvvetlilikten bahsetmişken pH kavramını bilmemiz gerekiyor. Burada bir cetvel var. Sıfırdan on dörde kadar bulunan bir cetvel, sayıları bulunan bir cetvel ve farklı renklerde gösteriliyor, öyle değil mi? Kırmızı, mor, yeşil. Bunlar tamamen bize sayıların özelliklerini belirtmek için gösterilmiş bir şekil. Asitlerin ve bazların kuvvetliliğini ölçen bu araca pH cetveli diyoruz ve bu pH sıfırdan on dörde kadar gidebiliyor. Eğer pH sıfır ile yedi arasındaysa asit, yedi ile on dört arasındaysa baz oluyor arkadaşlar. sıfır ile yedi arası asit, yedi ile on dört arası baz. Fakat yediden bahsetmedim, öyle değil mi? Hep aralık söyledim ve yedi eksik kaldı. yediye de nötr diyeceğim. pH eğer yedi ise bu madde nötrdür, yani tuz gibi ya da saf su gibi nötr olacak. Kuvvetli asitler diyelim. Sulu çözeltide tamamen iyonlaşan asitlere kuvvetli asit denir. Peki bu pH tablosunda nasıl yer alır? pH tablosunun sıfır ile yedi aralığı neydi? Asitlerdi. Peki hangi tarafı daha kuvvetli asit, hangi tarafı daha kuvvetsiz asit? Ona bakalım. yedi nötrdü ya, yediden sıfıra doğru gittikçe asitlik ne yapacak? Artacak, yani kuvvetlenecek arkadaşlar. Bu sebeple mesela en fazla asitliğe sahip olan ismim ne olacak? Akü sıvım olacak. Sonrasında mide asidi en çok aside sahip olacak. Daha sonra sirke, portakal suyu, domates, kahve ve süt olarak devam edecek.
yedi noktası zaten neydi? Nötr noktamdı. Buna da saf su ve normal süt, süte yakın ya da suya yakın maddeler olarak vermiştik örneğimizi. Kuvvetli baza bakalım şimdi. Sulu çözeltisinde tamamen iyonlaşan bazlara kuvvetli baz denir. P H değeri arttıkça bazın kuvveti de artar. Bu ne demek? P H cetvelimde sıfırdan yediye kadar asitti ya, yediden on dörde kadar da baz olacak. Bunlara örnek olarak birkaç tane isim vermiş. Mesela P H'ı sekiz olana deniz suyu, dokuza diş macunu, ona deterjan, on bire amonyak, on ikiye sabunlu su, on üçe beyazlatıcı, on dörde de sodyum hidroksit vermiş. Hangisi daha kuvvetli bazdır? Tabii ki sodyum hidroksit. Yani yediden on dörde doğru gittikçe ne olacak bazlık? Kuvvetlenecek, artacaktır diyeceğiz. Kuvvetli asitler ve bazlar aşağıdadır demişiz. Bakalım şimdi nelermiş kuvvetli asitlerimiz. Mesela kuvvetli asite örnek olarak hidroklorik asit yani H C L, bir diğer ismiyle, bizim kullandığımız ismiyle tuz ruhu olarak vermiş. H C L'nin hidroklorik asit olduğunu ezberliyorsunuz. Buradaki bütün isimleri ezberliyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten size öğretebileceğim bir şey yok. Sadece ismine bakıp sembolünü ezberleyeceksiniz. Sınavda bu şekilde karşınıza çıkacak çünkü. H N O üç yine kuvvetli bir asittir. Adı nitrik asit olarak okunur ve bir diğer adı günlük hayatımızda kezzap olarak karşıya çıkar, karşımıza çıkar. H iki S O dört sülfürik asittir ve bir diğer ismi zaç yağıdır. Yine zayıf asitlere bakacağız. Zayıf asitlerde ne oluyor? H iki C O üç yani karbonik asit, H üç P O dört fosforik asit, C H üç C O O H ki bizim en çok kullandığımız zayıf asitler de budur. O da asetik asit olacak. Bir diğeri bazların kuvvetliliği. Kuvvetli bazlara örnek verelim. Sodyum hidroksit N A O H olarak gösterilir ve bir diğer ismi sudkostiktir. K O H olarak gösterilen potasyum hidroksittir. Bir diğer ismi potas kostiktir. C A O H iki olarak gösterilen ise kalsiyum hidroksit yani sönmüş kireçtir. Bizim zaten günlük hayatımızda kullandığımız şeyler bunlar. Bu sebeple gözünüzde canlandırarak da hatırlayabilirsiniz. Zayıf bazlara da örnek olarak zaten demiştik ya susuz bazdır, N H üçtür diye. Yani amonyaktır diyeceğiz zayıf bazlara örnek olarak.
Buna göre aşağıdaki gruplandırmalardan hangisi doğrudur demişiz. Burada bir madde vermiş, burada da pH değerlerini vermiş. Baktığım zaman ben bunları asit ve baz olarak sıralayacağım. Sıraladığımda ne demiştim? sıfır yedi arası asit, yedi on dört arası bazdı. Ona göre pH değeri on bir ise bu nedir? Baz olacaktır. pH değeri altı nokta dört ise ne olacak? Asit olacak çünkü yediden daha küçük. Sirke üç ise eğer, zaten sirkeyi görünce diyeceksiniz asittir diye. Ama yediden de küçük olduğu için yine asittir diyeceğiz. Limon suyu yine iki nokta üç ile asit. sekiz nokta iki yani yediden daha büyük olduğu için de burada bazdır diyeceğim. Hemen bakalım hangisi doğru şıklarda diye. Baz olan sabunmuş. Bazik olanlarda sabun, sabun görüyorum. Burada da sabun görüyorum. Yine baz olan deniz suyu demişiz. Deniz suyu burada var, burada var. Daha sonra asitleri yerleştirdiğimizde süt, sirke ve limonu görmem lazım. Süt, sirke ve limon olarak C şıkkını doğru şıkkım olarak işaretleyeceğim. Şimdi sanayide kullanılan bazı asit ve bazlara bakacağız. Daha sonra buradaki konumuzu da bitireceğiz arkadaşlar. Piyasa adı verilmiş, sistematik adı var, formülü var ve kullanım alanını vermiş. Öncelikle piyasa adına bakacağız. Çünkü size direkt formülünü vermeyebilir. Sorularda direkt piyasa adını vererek de sorabilir. Piyasa adımız tuz ruhu. Zaten az önce de bahsetmiştik. Ezberleyin ezberleyin dediğim kısım buydu. Tuz ruhu hidroklorik asittir ve H C L ile gösterilir demiştik. Peki ben bunu nerede kullanıyorum? Annelerinize sorun zaten, onlar çok iyi bilir. Tuz ruhu temizlik malzemesidir. Hani demiştim ya, çoğu temizlik maddesi aslında bazdır diye. Bu bir istisnadır. Tuz ruhu bir asittir ve temizlik maddesidir. Zaç yağı sülfürik asit olarak gösteriliyor ve H iki S O dört onun sembolü, formülüdür. Boya, sanayi ve patlayıcı yapımında kullanılıyor. Kezzap yine önemli bilmeniz gereken nitrik asit olarak gösterilir. H N O üç formülüdür. Kezzap, dinamit, çeşitli patlayıcılar, plastik ve azotlu gübre yapımında kullanılır ki çok da zararlıdır. Dokunduğunuz anda derinizi yakan bir özelliğe sahiptir. Sudkostik yani sodyum hidroksit N A O H formülüyle gösterilir. Yapay ipek, boya, tekstil, sabun gibi, e, boruların açılmasında, aynı zamanda tıkanan boruların açılmasında kullanılan bir maddedir. Yine buradan önemli olan bir de e, sönmüş kireç var. Bu da kalsiyum hidroksit olarak gösterilir. C O H iki olarak formülü vardır. Deri endüstrisinde, çimento ve kireç üretiminde kullanılır.
Evet arkadaşlar, buraya kadar konumuz bitti. Mümkünse elinizdeki bütün kaynaklardaki soruyu çözün. İyi çalışmalar diliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.